Hele buyurun, geçin gidin de görelim. Ejderha olsanız...
Hayvanın hareketlerini bildirerek bir su altı mikrofonuna.
Bence son derece yalnız hissetmenizi.
Çok kolay.
Abla.
Sen benim olduğumu nereden bildin köpek?
Her telefona öyle atlıyorum belki sen denk gelirsin diye.
Eskiden Rüya Gamze diye atlıyordu telefona. Yeni gözden ben miyim?
Sen benim ilk gözdemsin abla. Ne demek yani? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Yani okulda her şey tıkır tıkır işliyor. Müdür çok iyi. Burası yemyeşil. O kadar çok oksijen var ki boğuluyor insan.
Sevindim.
Sen yemeğini yedin mi?
Yedim.
Peki yemekten iki saat sonra meyveni yedin mi?
Yedim.
Bir şey söyleyeceğim. O gece yatmadan süt içeceksin. İçine bal koymayı unutma.
Unutmam.
Kerem sana ağlıyor musun?
Abla ben seni çok özledim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu ürperinin deyişiyle sen kazık kadar adam oldun. Fena mı orada şimdi gezersin, eğlenirsin. Köpeksiz köyde değneksiz dolaşırsın artık.
Abla sen yanımda ol, ben evden çıkmamaya razıyım. Ya zaten yarın gidip o amili öldüreceğim.
Bu, Kerem saçmalama. İnsan müdürü için bu kadar saygısız konuşmaz sakın. Ben daha önce de tayin oldum.
Ama bu kadar büyük haksızlığa uğramadın hiç. Abla ne olur izin ver ben de geleyim. Ya, tamam seni hiç üzmeyeceğim. Tamam mı? Hiç evden çıkmayacağım. Bütün gün inek gibi ders çalışacağım. Abla ne olur beni de yanına al.
Bak Kerem lütfen bak. Üzmeyelim birbirimizi. Senin orada kalman gerekiyor. Çok iyi olacak. Sonra ne olur üzmeyelim. Toparla biraz kendini.
Tamam. Tamam iyiyim. Tamam tamam. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, bomba gibiyim.
Abla.
Ablam.
Sen benim her şeyimsin.
Sen de benim, sen de benim her şeyimsin. Bak, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Yatarken öyle deli deli yatma. Üstünü ört, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben yine seni yarın aramaya çalışırım, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Abi, koskoca Milli Eğitim Müdürlüğü ya. Bizi dinleyecekler mi ki?
Kopil, Milli Eğitim Müdürü Ferit amca babamın arkadaşı bizi çok sever. Dinler tabii oğlum.
Of ya, tabii ya. Amil dinlemediğine göre. Ya birine derdimizi anlatmamız lazım arkadaşlar, değil mi?
Evet abi, bir şeyleri açıklamamız lazım en acilinden.
Ya oğlum Afet Hoca ne dedi?
Hoca camide.
Ya onu demiyorum be. Oğlum haksızlık olduğu zaman boyun eğmeyin demedi mi? Ee, bizim desteğimiz olmazsa ben bu balıkları yerim ha.
Hadi be, sahiden yer misin?
Yok be oğlum. O Afet Hoca'ya kıydı ama ben bunlara kıyamam. Bizim adımız Amil değil.
Helal be oğlum. Helal. Delikanlı adam abi. Helal.
Ya aynen böyle oldu efendim.
Demek ortada bir haksızlık var.
Haksızlığın babası var be babası.
Afet kızımın başına bunların gelmesine çok üzüldüm. Bana gelmemesine de ayrıca üzüldüm.
Sizi dertleriyle sıkmak istememiştir. Ablam bilirsiniz, ricacı olmaktan pek hoşlanmaz.
Bilmez miyim?
Ferit amca, onu geri getirebilir miyiz?
Didem yazılı ifade verirse bir şeyler yaparız. Ama yazılı ifadesi sonucu ceza da alabilir.
Hocam, nasıl ceza mesela?
Okuldan uzaklaştırılır. İşte buna benzer disiplin cezaları. Belki de tasdikname falan.
Ne diyorsun Didem?
Ya veririm. Yeter ki Afet öğretmen geri gelsin.
O zaman işleme başlayalım.
Öğretmenim daha yeni geldiniz. Ne yazılısı? Önce bir tanışsak diyorum. Ha?
Niye tanışıyoruz? Evlenmeyeceğiz, merak etme. Sizinle beraberliğimiz sadece bir yıl sürecek. Ama illaki tanışmak istiyorsanız o kolay. Adım Afet. Tarih öğretmeninizim. Ne oldu? Niye kaşınıyorsunuz siz? Uyuz mu oldunuz?
Evet öğretmenim, uyuz oldum, uyuz.
Evet hocam, Kopil'e acayip uyuz oldum.
Hoca camide, hoca camide. Günaydın. Sağ ol. Oturun. Bu kurbağa geçen biyoloji dersinden mi kaldı tam? Arifciğim, kafanda iki tahtanın eksik olduğunu hissettin, onun için mi buradasın, tahtadasın?
Öğretmenim açıklayabilirim.
Tamam, açıklama, bırak tahtayı geç.
Ama öğretmenim bırakmayın.
Arif, tahtayı bırak, yerine otur.
Oh. Peki öğretmenim.
Kongreleri öğreneceğiz.
Ne kongresi öğretmenim? <laughs> Beşiktaş Yönetim Kurulu kongresi mi yoksa?
Öğretmenim, bir şey sorabilir miyim?
Ya Afet Hanım, böyle olur işte. Yine topladın eşyalarını, anılarını bir çantaya, yollara düştün. Eskiden bu kadar koymazdı sürgün. Bu yaştan sonra ağır geliyor insana. Hani sen doğal afettin? Deliydin, aklına eseni yapardın. Hakkını kimseye yedirmezdin. Ne oldu? Olgunlaştın mı artık? Sen de mi sürüden birisin yoksa artık ha Afet? Ne oldu sana? Ay Kerem ne yapıyordur acaba şimdi bensiz? Yemeğini bile pişiremez o. Neyse canım, koca adam oldu, öğrensin. Ablasından fayda yok artık ona. Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Siz?
Evet biz.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Belki bu bazı şeyleri anlatır öğretmenim.
Sizi götürmeye geldik öğretmenim.
Biz hiç sizi bırakır mıyız hocam?
Hoca camide, hoca camide. Keramettin.
Keramettin diyorum! Keramettin! Geldim abla, geldim, geldim.
Aa abla bu çorapları nereden buldun? Onları arıyordum ben de.
Bunların ne işi var koltuğun altında?
Onların ne işi var koltuğun altında? Ha onlar çekmecede dura dura sıkılmışlar. Ben de hava değişimi için koltuğun altına koymuştum.
Peki ya bu kazak?
Kazak? Kazak da onlara eşlik ediyordu. <laughs>
<laughs> Diye bana komiklik yapma. Alt tarafı seni bir hafta evde yalnız bıraktım, evin haline bak. Ben kazık kadar adama ev emanet edemeyecek miyim?
Abla sen yokken ben üzüntüden ne yaptığımı biliyor muydum acaba?
Bırak bana duygu sömürüsü yapma. Bunları böyle ihtiyacın yok demek ki. Bunlarla işin yoksa ben de bunları çöpe atıyorum.
Abla, abla ne yapıyorsun? Ne demek işime yaramasın? Ben o kazağı harçlıklarımı biriktirerek aldım.
Aa, eğer senin bunlarla işin olmuş olsaydı böyle etrafa fırlatıp atmazdın. Ben bunları çöpe atıyorum. Sen de lüzumlu eşyalarını gerekli yerlere koyman gerektiğini öğrenirsin.
Abla, abla öyle mi Afet Güçverir? Seni bunun için mi getirdik Kastamonu'dan? Bilseydik hiç girişmezdik böyle bir şeye.
Öyle mi? Demek çabuk bıktın benden ama ben gitmesini bilirim.
Gitme. Gel. Gitme. Gitme, bana istediğin kadar bağır ama gitme. Çünkü ben o zaman köpek yavrusu gibi yalnız başıma kalıyorum.
<laughs> Ay ben sana kıyamam. Ay ben sana kıyamam, ben seni hiç bırakmam. Bir daha bırakmam küçük köpek yavrum benim. Ama bak bir şey söyleyeyim. Etraf böyle dağınık olursa vazgeçerim, her an giderim ona göre. Tamam, ben bunları atmadan, vazgeçmeden atmaktan al bunları koru. <laughs>
Ee Afet Güçverir. Güvercini alelacele satmasaydık böyle minibüslere kalmayacaktık. Nasıl bir duygu yirmi sene sonra tekrar minibüse binmek?
Kardeşinin araba çalması nasıl bir duyguysa öyle bir duygu.
Başıma kakıp durma abla. Ne ilgisi var şimdi?
Şöyle bir ilgisi var yavrucuğum. Şayet ben senin o arabayla Formula bire katılmayacağını bilmiş olsaydım arabayı satmazdım.
Pes yani abla. Anadolu'da Formula bire alıyorlardı beni zaten.
Senden her şey beklenir.
Ya benden beklenir de o arabadan beklenmez. Neyse sonuçta arabasızız yani, öyle mi Afet Güçverir?
Şimdilik öyle görünüyor.
Ne demek şimdilik öyle görünüyor?
Bulacağız. Güvercinimizi, arabamızı.
Arabamızı.
Hı hı.
Abla biz sattık onu. Yeni bir şeyler alsak.
Benim adım Afet Güçverir. Bulacağız dedikse bulacağız. Hurdaya bile ayrılmış olsa bulacağız, onu yeniden adam edeceğiz.
Abla şöyle yeni bir şeyler alsak. Spor, siyah, otomatik vite.
Kıza ne yaptın abla? Bu sefer cidden tokat atmış olmayasın.
Ona kendi vicdanı tokat attı. Yürü bakalım gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Güvercini bulmaya.
Hadi be. Oley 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 oley.
Oğlum iki çay doldur oradan misafirlerimize. Siz arabayı almaya gelmişsiniz ama biz onu verdik.
Nereye verdiniz?
Ya nereye verdiniz sorma sahip?
E sizinkinden ucuz bir hurda bulunca onu aldık Ö T V için.
Bizim araba hurda değildi beyefendi.
Devlet öyle demiyor ama.
Yani özetlersek bizim arabayı neye verdiniz ustam?
Mahmut abi var bizim galerici. Ona verdik.
Sizin bu galerici Mahmut abi nerede?
Göztepe'yi biliyorsunuz. Heh, o yola girmeyin işte. Düz aşağıya in.
Demek ki elden çıkardınız ha?
Ne tarafa doğru elden çıkarmıştınız abi?
Kimin aldığının kaydını tutmadım. Araç eski olduğu için biliyorsunuz noterden alım satımı yapılabiliyor.
Ne yapalım? Biz de vallahi rahatsızlık verdik size, ilginize teşekkür ederiz.
Ne rahatsız efendim? Size sıfır bir araba ayarlayalım.
Öğretmen maaşıyla mı?
Biliyorsunuz araba fiyatlarında müthiş indirimler var. Size çok güzel son model bir araba ayarlayabiliriz.
Abla bir tane de bana alırız.
Ben sana tekerlekli sandalye düşünüyorum. Bir kıracağım bacaklarını. Efendim biz daha fazla rahatsız etmeyelim sizi. Ne yapalım? Elden ne gelir uçmuş güvercin. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Rica ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Abla ne olacak şimdi?
Yeni bir araba alacağız herhalde.
Hey be! Ya vitesi durup dururken çıkmayan, otomatik camlı, dört hava yastıklı.
Kapıları tornavidayla açılan.
Abla yüzüme vurma. Ya duyan da sürekli arabanı çalan bir kardeşim var sanacak.
Sanmayacaklar çünkü böyle bir kardeşim var.
Ya bak fena mı? Yepyeni bir araban olacak ama.
Ben yeni araba istemiyorum ki. Ben kendi güvercinimi istiyorum.
Ya hep o dekolte kafa amilin yüzünden abla.
Ay ne alakası var şimdi?
Ya seni tayini çıkarmasaydı bizim de güvercinimiz satılmayacaktı. Şerefsiz kel amirim ya.
Ya ben arabayı kendi irademle sattım. Şimdi kim bilir bir hurdalıkta dinleniyordur. Yorulmuştur. Yürü, gece yarısı biz hala sokaklardayız, yürü.
Abla.
Abla yok.
Hayırdır öğretmenim?
Bir kusur mu işledik hocam?
Hoca camide. Bu tuvalet meselesine derhal bir çözüm bulunacak. Tuvalete para verdiğinizi görürsem kırarım bacaklarınızı ona göre.
Ha şimdi bizi kırıyorsunuz ama öğretmenim.
Olmadı öğretmenim. Bizden kaçar mı?
<laughs> Biz çoktan yolunu bulduk onun öğretmenim.
Nasıl buldunuz?
Nasıl mı? Öğretmenim, bizimle gelin size planımızı anlatalım ve gösterelim.
Aşağıya doğru öğretmenim.
Buyurun.
İşimiz bittikten sonra da buradan fırt diye kaçıyoruz. Hande Ateş modeli.
Evet öğretmenim. Ee, benden akıllısı da bizi kapıda bekliyor. <laughs>
Gelin bakayım siz benimle.
Ya işte öğretmenim. Dediğimiz gibi bize bu tarz numaralar sökmez. Biz kaçık kurasıyız.
He, biz kimin öğrencisiyiz öğretmenim?
Zaten sizin aklınız hinliğe, şeytanlığa erer sadece.
Aa, rica ederiz abla.
Abla evde. Neyse. De bu kesin çözüm değil. Bana kalıcı bir çözüm lazım. Siz burada bekleyin. Yürü benimle. Yürü. Kerem.
Hı.
Şurada içeride mahzende aküler var.
Ne aküsü?
Karıştırma ne aküsü, dinle burayı. Bu akülerin suyu bitmiş, arkadaşlarına doldursanız diyorum.
Nasıl yani abla? Biz ne anlarız aküden maküden?
Ya yani hazır tuvaletler paralıyken eziyet çekmeyin istiyorum.
Yok abla, eziyet çekmiyoruz böyle. Jimnastik oluyor bize.
Ay bugün alıklığın üzerinde senin Kerem. Akülerin suyu bitmiş, arkadaşlarınla onu doldurun diyorum.
Ha, vay eğlence var ya.
Siz arkadaşlarınla aküleri doldurun, içine de birer tane çivi atın. O zaman daha sağlam oluyormuş aküler. Kolay gelsin.
Beyler sizi böyle alayım.
Geldik abi.
Eğlence var oğlum, eğlence.
Eğlence mi? Eğlence mi? Eğlence mi? Eğlence. Kolay gelsin Mennan abi. Bak sana veli nimet getirdim en paralısından.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hadi geç geç.
Bu girenle birlikte yüz kırk dokuz kişi oluyor. Ya giren çıkmıyor ki ya, Allah Allah, Allah Allah. Demek çocuklar çok sıkışmış ya. <laughs>
Ya demek abi, demek. Bu kimin kitabı abi? Ayşe Özgün'ün.
e.
Abi ben Ayşe Özgün'le ilgili bir haber duydum. Doğru mu?
Aman ne, ne duydun Kopil'im?
Öyle direkt söylenmez abi. Alıştıra alıştıra.
Ya kendin gibi beni de mi çatlatacaksın Kopil'im ya? Beni de kendini de çatlatmadan bir an önce söyle Kopil'im, sen de kurtul ben de kurtulayım ya.
Mennan abi. Ayşe Özgün Amerika'ya gitmiş.
He?
Ya.
Amerika'ya mı gitmiş?
Gurbet ellere.
Niye ki ne?
Bilmiyorum abi. Ben de bilmiyorum. Bir gazetede okudum. İsmi Rıdvan Kanat Times. Öyle bir şey işte. Kantinde okudum ben de.
Kantinde.
Ha.
Rıdvan Kanat Times.
Evet abi.
Rıdvan Kanat Times kantinde. Ya ben de burayı bırakıp gidemem ki. Amirim vallahi beni oyar kabak gibi ya.
Abi ayıp oluyor ama Mennan abi. Aslanlar gibi Kopil var burada, senin söylediğin şeye bak ya. Ben bakarım senin yerine. İki dakikada kalkındırırım burayı ben.
Kopilim bakarsın değil mi?
Tabii ya.
Tamam ya. Sağ olasın kopilim benim ya.
Sen kaptır abi.
Ben hemen gidip geleyim, tamam mı?
Beyler, beyler meydana söyleyelim. Aç gözlüğünü nasıl diye tabii.
Şok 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 şok. Flash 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 flash.
Yukarıda.
Durdu. Bakacağım. Kopil söyledi.
Hemen hemen koş hemen.
Flash durun be. Durun be. Ya yalnız, yalnız. Tuvalete girdiğinizde paralarınızı kapıya bırakın bana. Yoksa iki katını birden alırım ona göre ha.
Çok ayıp ama Mennan. Biz sana gazete yaparız. Hadi git sen, git sen.
Tamam.
Şok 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 şok. Flash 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 flash.
Paraları ödeyin ya.
Oo, vay vay vay. Akü madenini bulduk arkadaşlar.
Abi baksana şuraya ya.
Evet ya.
Kaynıyor lan. Şşş, oğlum duman çıkmaya başladı abi.
Evet abi.
Sakatlık olmasın.
Durun durun, ben biliyorum ne yapacağımı.
Şş, Pikaçu.
Ha.
Abi anlamıyorsan hiç elleme ya.
Ya Ortega biliyorum ben ne yapacağımı.
Ay ay.
Oo. Vay be. Oğlum resmen buraya akü dünyası açılmış en büyüğünden.
Beyler ne yapacağız oğlum şimdi?
Beyler, birinin hamile okulda kaçak akü doldurmanın yasak olduğunu öğretmesi lazım. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum.
Kopilim sen üzme kendini. Bakın arkadaşlar, ilk önce akülerin kapaklarını açıyoruz. Tamam mı? Evet. Sonra burada bulunan küçük metal parçalarını akülerin içine atıyoruz. Tamam mı abi? Sonra amirin kimyasal silahlarını imha etmenin en zevkli ve ikinci kısmına geçiyoruz. Arif'im gel.
He Pikaçu, madem öyle istiyorsun abi, ne oldu oldu, biz de öyle yaparız.
Arkadaşlar, şimdi Arif arkadaşımızı rahatlaması için yalnız başına bırakıyoruz. Bir sonra teker teker buraya gelip ihtiyaç molamızı verebiliriz.
Kolay gelsin Arif'im.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Görüşürüz. Hadi bakalım abi. Asit, asit, asitli. Asitli, asitli.
Yapma be. Arif'im. Oğlum bu aküler ne olacak şimdi?
Oğlum her iddiasına girerim, ekstradan enerji dolmuştur ha.
Ha.
Doldu abi. Çok güzel doldu.
Hadi hadi. Götür götür.
Çak Kopil'im. Git ellerini yıka.
Pis herif.
Git git
Hadi.
Temizim abi ben.
git yıka ellerini.
Hadi hadi hadi.
Pis adam. Git.
Ayşem. Ayşem. Ayşem.
Kalksana evladım.
Ayşem izin ver birazcık daha uyuyayım ya. Ayşem.
Sersem herif kalksana.
Sersem amirim.
Ben sana görev başında uyumayacaksın demedim mi?
Uyumuyordum ki amirim. Gözlerimi dinlendiriyordum ya.
Kes sesini şimdi gözünü patlatırım şerefsizim. Nasıl gidiyor tuvalet işleri?
Vallahi öğrenciler çatır çutur patır kütür.
Onu sormuyorum salak herif. Kaç kişi girdi şimdiye kadar içeri?
yüz kırk dokuz kişi girdi amirim.
yüz kırk dokuz mu?
He.
O kadar az mı? Ya bu tuvaletlere damsız girilmez diye mi yazsak acaba? Neyse alayım.
Ya, alın amirim.
Parayı versene evladım.
Ne parası amirim?
Yahu sen yüz kırk dokuz kişi girdi demedin mi?
Dedim.
İşte onların parasını bekliyorum.
E, dedim de... E, daha kimse çıkmadı ki amirim.
Kimse çıkmadı mı? Salak herif. Okul dağıldı, herkes evine gitti.
İçeriden kimse çıkmadı amirim. Ama bir çıktı mı var ya zengin olduk amirim ha, zengin olduk.
Kuş beyinli. yüz kırk dokuz kişi sığar mı hiç içeri? Sersem. Pencereden kaçmışlar salak herif. Ya bir halta yaradığın yok. O masayı da kaldır oradan. Bir tuvaleti bile bekleyemedin.
Özür dilerim amirim ya.
Tamam tamam. Üç aylık maaşından keseriz olur biter.
Ama amirim ya...
Çok konuşma. Bize çay getir. Disiplin kurulu var bugün. Çekil.
Disiplin amirim.